Yeni günden herkese merhaba. Yine arabadayız. Yine bir yerlere gidiyoruz. Evlilikle ilgili belgeleri toplamak bitmiyor, bitmiyor. Ben kendimi beğenmiyorum. Senlik bir durum yoktu ya.
<laughs> Zaten kızların hepsi aynı ki zaten.
All women same.
Benim de kızım var. Yani hiç ben kendini beğendiğini hiç hatırlamıyorum ki yani.
Bu geldiğim fotoğrafçı benim küçüklüğümden beri, yani benim 3 yaşımı da biliyor. İşte üniversiteye gidişimi de, evlenmemi de biliyor. Fotoğrafları da burada çektirdik. Hazırlamış 6'şer tane. Bir de bu da dedi benden sana bir armağan. Çok güzel ya. Teşekkür ediyorum buradan da sana izlersen videoyu. Evet, gerekli bütün belgeleri topladım. Şu anda evlilik günü için randevu almaya evlendirme dairesine gidiyorum. Gerekli belgeler de Ukrayna, yani yabancı kişinin ve bunun gerekiyorsa çevirisi, ayrıca noter. Ya ne anlatıyorum lan ben uzun uzun, yazın internette çıkıyor işte ya. Evlendirme dairesinin oraya geldim ama bugün burada makam arabası falan da var. Herhalde önemli birinin düğünü var. İnşallah sıra mıra bir şey yoktur, hemen hallederiz. Bakar mısın, normal Türk'le Türk'ün evliliği ne kadar kolay. Evet, kardeşiniz Temmuz'un 12'sinde dünya evine giriyor inşallah. Şimdi güne aldık, ne oluyor? O gün o saatte oraya gidiyorsun. Yanında 2 tane şahit götürüyorsun. Şahitler ve senin dışında da 10 kişiyi götürebiliyorsun. Şu anda pandemiden ötürü zaten konuk alamıyorsun nikahlara.
Abi.
Şimdi dedemin de burada MR'a gitmesi lazım. Saat 6-6.30 gibi onu alacağım. Şimdi böyle seriden bir yemek. Bakarsın bir spor. Ondan sonra akşam hastane. Ondan sonra zaten o kadar yoruluyorum ki gün içinde. Saat 10 dediğin zaman bayılıyorum.
Şimdi geldik, dedem içeride MR çekilecek. Burayı da çok enteresan bir yere koymuşlar. Şuraya bakar mısın? Ek bina yapmışlar şuraya. Burayı da onunla bağlamışlar şununla. Dedin kim bu kendi kendine konuşuyor? Selam vermek ister misin abi?
Kime?
YouTube abi.
Olur, merhaba. Var mı bir isteğin? Ben teşekkür ettim.
Selam. Ali bas.
İyi mi? Bu iyi mi?
Yok yok, bas biraz daha sen.
Teşekkür istiyorsan ona göre sor.
Tamam. İki tane daha bas, tamamdır. Tamam. İyi iyi, güzel. Güzel. Evet. Hadi gidelim.
At şimdi, at şimdi. Bunu çekme, bunu çekme.
Acayip keyif alıyorum ya. Şu bedensel aktivite, şu hani arkası gelen yorgunluk çok keyifli. Ama en güzeli de o yemeği hak etmişlik hissi ve yemek yemek. Bu videoyu burada bitiriyorum. Görüşmek üzere. Yarın görüşürüz.